dokuz günlük Kurban Bayramı tatili sebebiyle şehirleri terk edip tatil bölgelerine akın eden yerli turistler turizmcilerin yüzünü güldürdü. dört gün süren Kurban Bayramı'nın idare izinle dokuz güne çıkarıldığı bu yıl iç turizmin hareketlenmesine sebep oldu. Bayramı evlerinden uzakta geçirmek isteyenler bütçelerine uygun tatil alanlarına yöneldi. Deniz, kum, güneşin yanı sıra tarihi, doğal güzellikleri, sağlıklı ve güvenli turizm hizmetiyle Türkiye'nin önemli turizm destinasyonları arasında yer alan Mersin, farklı illerden gelen misafirlere de ev sahipliği yapıyor. Atakent'te işletme sahibi olan, yaşanan yoğunluktan duydukları memnuniyeti dile getiren turizmci Fatma Ateş, dokuz günlük Kurban Bayramı nedeniyle özellikle Atakent mahallemizde yüzde yüz doluluk oranını yaşıyoruz. Otellerde yer bulamayanlar tatilini yerde kilim sererek çadırlarda ve araçlarında geçiriyor. Bu kalabalığın dokuz gün süreceğini tahmin ediyoruz. Herkese iyi tatiller diliyoruz dedi.
Ee, burası Silifke, Atakent, Yapraklı Koy. Ee, bayram dolayısıyla bütün koyumuz, sahillerimiz doluluk oranı yüzde yüze ulaştı. Şu anda otellerde, pansiyonlarda yer kalmadı. Kalmadığı için insanlar e, arabalarda, yerlerde yatıyor. Umarım bayram sonuna kadar bu doluluk oranımız devam eder. Herkese iyi tatiller dilerim.